Dezenformasyon, kitleleri yanıltma, yönlendirme ve suistimal etme hedefi taşır. Eksik, yanıltıcı ya da tamamen uydurma bilgilerin üretilmesini ve yayılmasını ifade eder. Kimi zaman ideolojik, kimi zaman ekonomik kazanç sağlamak amacıyla üretilen yalan haberlerin bireyler ve toplumlar üzerindeki etkisi iletişim tarihi boyunca yıkıcı olmuştur. Günümüz teknolojilerinin hızı ve yaygınlığıyla dezenformasyonun etkisi dramatik şekilde artmıştır. İnsan topluluğu bugün küresel ısınma, insani krizler ve bulaşıcı hastalıklar kadar bilgi kirliliğinin de tehdidi altında. Yalan haber salgını halk sağlığını, ekonomiyi, ulusal barışı ve küresel dengeleri tehdit ediyor. Bireyin özgür iradesini ve muhakeme yetisini hedef alan dezenformasyon, toplumları bir arada tutan güveni aşındırarak demokrasi ve özgürlükler için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Bu sebeple günümüzde sivil toplum kuruluşları, teknoloji devleri ve devletler dezenformasyonla aktif şekilde mücadele ediyor. İletişim Başkanlığı olarak haber kaynaklarımızın da su kaynaklarımız gibi hayati olduğuna, yalan haberin bireyler ve toplumlar için son derece yıkıcı olabileceğine, dezenformasyonla mücadelenin aciliyetine yürekten inanıyor ve yaşasın hakikat diyoruz.